Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlarım. E, kamu kurumlarının alımlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, Malatya Pütürge Belediyesi altmış K P S S taban puanıyla memur alımı yapacaktır arkadaşlar. Başvuru şartlarına ve detaylarına hep birlikte bakalım. Ayniyat saymanı bir kişi alınacak arkadaşlar. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye programlarının herhangi birinden mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak arkadaşlar. Kadın ya da erkek fark etmiyor. K P S S P üç puan türünden en az altmış almanız lazım. Bilgisayar işletmeni bir kişi alınacak arkadaşlar. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye programlarının herhangi birinden mezun olmak, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmesi sertifikasına sahip olmak veya bitirdiği okulun ders müfredatında en az iki dönem bilgisayar ile ilgili aldığı dersleri belgelemek veya bilgisayara ilişkin konularda kurumlarca açılan en az altmış saatlik hizmet içi eğitimlere katılıp başarılı olduğunu gösterir belgeye sahip olmak arkadaşlar ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. Kadın ya da erkek fark etmiyor arkadaşlarım. K P S S P üç puan türünden en az altmış almanız lazım. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni arkadaşlar. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin iktisat, kamu yönetimi, işletme, maliye ve e, maliye programlarının herhangi birinden mezun olmak, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmesine, işletmeni sertifikasına sahip olmak veya bitirdiği okulun ders müfredatında en az iki dönem bilgisayar ile ilgili aldığı dersi belgelemek veya bilgisayara ilişkin konularda kurumlarca açılan en az B, en az altmış saatlik hizmet içi eğitimlere katılıp başarılı olduğunu gösterir belgeye sahip olmak arkadaşlar ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olma şartı var arkadaşlar. Kadın ya da erkek fark etmiyor burada. K P S S P üç puan türünden en az altmış almanız lazım. Tahsildar bir kişi alınacak arkadaşlar. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye programlarının herhangi birinden mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak arkadaşlar. Kadın ya da erkek fark etmiyor. K P S S P üç puan türünden en az altmış almanız lazım. Arkadaşlar ben videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Detaylı bir şekilde incelersiniz.
Şimdi başvuru yeri, tarih ve şekline bakalım arkadaşlarım. Adaylar sözlü sınava katılabilmek için başvuru esnasında istenilen belgeleri elektronik ortamda belediye info et puturgebel nokta tr e-posta adresine şahsen ve iadeli taahhütlü posta yoluyla sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde sıfır sekiz sıfır üç iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat on altı sıfıra kadar mesai günlerinde saat on ile on altı arası arkadaşlar Yazı İşleri Müdürlüğü'ne yapabileceksiniz. Geciken postalardan belediye sorumlu olmayacak. Eksik bilgi ve belgelerle nitelikleri uygun olmadığı halde yapılan başvurular belediye tarafından değerlendirilmeye alınmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmına ben linki bırakacağım. Ona göre başvurunuzu yaparsınız arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Kendinize iyi bakın.